RPA. Günümüz iş dünyasında otomatik sistemlerin işlem basamaklarını kolaylaştırmadaki rolü yadsınamaz bir gerçek. Bu gelişmelerin paralelinde rutinleşmiş işlerin robotlara yaptırılması planları, "İşimizi robotlara kaybedeceğiz" endişesine sahip olanların sayısını da her geçen gün arttırmakta. Peki bu otomatikleşme süreci gerçekten korkulması ve mümkün olduğunca kaçınılması gereken bir yenilik mi? Yoksa işlerimizi kolaylaştıracak, alınan verimi arttıracak, hataları azaltacak mucizevi bir yenileşme hareketi mi? İşte bu soruların cevabını bulabilmek için robotik süreç otomasyonu kavramını daha yakından inceleyelim. Robotik süreç otomasyonu, çalışanların rutin hale gelmiş günlük görevlerinin yazılım robotları kullanılarak otomatikleştirilmesidir. Günümüzde üretim, sanayi, sağlık, ulaşım, teknoloji, telekomünikasyon, kamu ve e-ticaret başta olmak üzere pek çok sektörde yer edinmiştir. Uzun saatler süren, iş yapan kişiyi mental ve fiziksel olarak yoran, rutinleşmiş olması sebebiyle dikkatten kaçabilecek detayların hataya sebebiyet verdiği iş kollarında RPA faydası net bir şekilde gözlemlenir. Örneğin verilerin değerlendirilmesi alanında robotik süreç otomasyonu kullanılması hem zamandan tasarruf sağlar hem de hata payını minimuma indirir. Birkaç internet sitesinden ürün özellikleri, fiyat ve benzeri verileri toplayarak bu verileri analiz eden yazılım robotlarıyla farklı siteleri ziyaret edip verileri not eden bir çalışanın izlediği süreçleri kıyasladığımızda, otomatikleştirilmiş sistemin aynı işlem basamaklarını çok daha hızlı ve hatasız gerçekleştirdiğini kaydedilirken, çalışanın çevre faktörlerine daha duyarlı olmasının da etkisiyle hataya meyilli ve harcadığı zaman bakımından oldukça verimsiz olduğu görülür. Çağrı merkezleriyle iletişime geçtiğimizde aldığımız dönütlerde, faturalarımızın hazırlanmasında, herhangi bir başvuruda kabul şartlarının sağlanıp sağlanmadığının tespitinde, yardım masalarında teknik problemlerimize çözüm bulunması aşamalarında ve daha pek çok farklı sektörlerden yüzlerce alanda RPA vazgeçilmez bir öneme sahip. Rutin, tekrar eden ve öngörülebilir işleri çalışan davranışını taklit ederek yapabilen bir otomasyon olan robotik süreç otomasyonu kulağa ne kadar güzel geliyor, değil mi? Birçoğumuzun sık sık kurduğu "keşke bu yaptığım işi benim yerime yapan bir robot olsaydı" hayali gerçeğe dönüşmüşe benziyor. Hem anlaşılan o ki bu sürecin kontrolü ve planlanması için bizlere halen ihtiyaç var. Ki bu da işimizi robotlara kaybetmediğimizi, aksine robotlar sayesinde çok kıymetli bir şeyi geri kazandığımızı gösteriyor. Zamanımızı. İşte sıradan görevleri otomatikleştirerek kazandığımız bu zamanı kendimize yüksek değer kazandıracak işlere odaklanarak geçirirsek önümüzde çok daha başarılı ve parlak bir gelecek bizleri bekliyor. Bırakalım öngörülmüş işleri robotlarımız yapsın. Bizim daha göreceğimiz çok şey var.